Kanal Avrupa ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenlerimiz. Sektörün aynasında şimdiki durağımız Kaz Dağları'nın eteklerinde denize nazır bir noktada faaliyet gösteren Edremit Akçay'da bulunan Serhatlar İnşaat ve yanımızda firma sahibi Sayın Sürmeli Söğüt Bey var. Merhabalar Sürmeli Bey, hoş geldiniz programımıza.
Sağ ol, siz de hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Sizi tanımakla başlayabilir miyiz?
Ben aslen Kars Selim ilçesinde dünyaya geldim. 1974 senesinde Edremit Balıkesir'e geldim. Burada çeşitli şeylerde ikamet yaptık, çalıştık. Ondan sonra inşaat üzerine sıva, kalebodur, fayans olarak yani çekirdekten yetiştiğim gibi derim. Ondan sonra çeşitli yerlerde güzel işler yaptık. Şu anda Edremit, Akçay Yeni Mahalle'de villalar yapıyoruz. Villalarım şu anda bitmek üzere. Yani şu anda bitirmiş sayılırız. Ayrıyeten bir de Burhaniye'de yeni bir park evleri başladık. Bir 30 daire orada başladı, nasip olursa orada yapacağız. Yani halkımıza daha güzel hizmet vermek için daha kaliteli iş yapmak için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz tabii ki.
Peki Sürmeli Bey, kaç yıldır bu sektörde faaliyet gösteriyorsunuz?
Ben 1974'ten beri yani alt tabakadan gelerek buralara kadar yükseldik yani. Şu anda müteahhitlik yapıyorum ama bu işi bilerek yapıyorum yani. Nereye ne olacağını, nereye ne kullanacağını iyi bildiğim için daha iyi kaliteli müşterilerime hizmet etmek için çaba gösteriyorum. Her şeyin de daha güzelini, daha sağlamını yapabilmek için elimden gelen çabayı göstermeye çalışıyorum. İnşallah müşterilerim de memnundur benim bu şeyimden.
Şimdi Sürmeli Bey, Biz sizin evlerinizi gezerken özellikle iç mimarisi benim çok hoşuma gitti. Doğal taşlarla döşemeler yapılmış, aynı zamanda şömine yapılmış. Genel olarak açık mutfak kullanmışsınız. Bunların tasarımını siz mi yapıyorsunuz?
Bunun tasarımı benim kardeşim var. Atilla Söğüt, o devamlı ilgileniyor iç dekoru işiyle. Dışarıdaki işlerde ben hallediyorum tabii ki. O iç dekoru ondan benim oğlum var Serhat Söğüt, Atilla Söğüt. Bunlar ilgileniyor. Çizerler, ona göre şey yaparlar yani, yaptırırlar.
Evet, peki teknolojiyi yakından takip etmeniz gerekiyor. Bir inşaat sektöründeyseniz en yeni çıkan malzemeleri ve en sağlam, kalitelileri kullanıyorsunuz muhakkak. Bunun için teknolojiyi bu şekilde yakından takip etmek için ne gibi çalışmalarınız var?
Vallahi şimdi teknoloji şöyle takip etmek, en güzel şeyler neyse onu takip ediyorum. Mesela bugün ne çıkmış, en güzel bir malzeme çıkmış, ona kullanıyoruz. O şekilde devam ediyoruz mesela işlerimizde.
Peki bulunduğunuz bölümlerde, yani Edremit, Akçay, Balıkesir ya da Türkiye genelinde inşaat sektörüne yapılan yatırımlar yeterli mi?
Vallahi şu anda yeterli herhalde bence ama biraz daha ile önümüzü açmaları lazım.
Sizin yaptığınız işin önünde engeller oluyordur mutlaka. Bu engelleri aşabilmek için ne gibi çalışmalar yapılırsa siz daha rahat bir işlev sürdürürsünüz.
Vallahi şu anda bizim önümüzde bir engellerimiz yok. Belediye başkanlarımız o şeyler sağ olsunlar, elinden gelen şeyleri gösteriyorlar bize. Biz de onlardan şeyle yapıyoruz yani bu işleri, fazla bir engelimiz yok. Şu anda zaten Edremit, Akçay, Yenimahalle en güzel popüler yer Akçay beldemizin. Üstü görüyorsun dağlar, altı deniz. Havası güzel, oksijeni bol olan bir yerde inşaat yapıyoruz. İnşallah devam edeceğiz böyle.
Peki son olarak bizi izleyen izleyenlerimize neler tavsiye edersiniz ya da neler söylersiniz?
Vallahi izleyenlere şöyle tavsiye ederim. Gelsin görsün baksınlar. Serhatlar İnşaat'ın kalitesini görsünler. Güvencesini veriyoruz. Her türlü şey yaptığım işin arkasındayız. Gelsin görsünler mesela. Yaptığım işleri, kalitesi, her şeyle baksınlar, ilgilensinler yani.
Evet Sürmeli Bey, verdiğiniz bu değerli bilgiler için çok çok teşekkür ediyorum sizlere ve bundan sonraki hayatınızda da bol bol başarılar diliyorum.
Sağ olun, biz de teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum.
Evet değerli izleyenlerimiz, Edremit Akçay'da faaliyet göstermekte olan, kalitesinden ödün vermeyen Serhatlar İnşaat'a konuk olduk. Eğer siz de Kaz Dağları'nın eteğinde, denize nazır bir noktada kalite ve sağlamlıktan ödün vermeyerek bir konut sahibi olmak istiyorsanız hepinizi Serhatlar İnşaat'a bekliyoruz. Bir sonraki sektörde görüşünceye dek hoşça kalın.